Merhaba. Hepinize merhaba. Bugün sizlerle yeni köpeğimiz cinsiyetini öğreneceğiz arkadaşlar. Kankam bana öğretecek. Kankam buraları böyle süsleyecek arkadaşlar. Süsleme bitince arkadaşlar ben geleceğim ve içeriye gireceğim. Sonra pat diye bombayı patlatacaklar. Cinsiyetini ben bilmiyorum. Onlar biliyor arkadaşlar. Sürpriz diyelim, bana sürpriz. Arkadaşlar bugün cuma hediyesi için bu köpek çıktı ve çok tatlı arkadaşlar. Toca Boca'mın yaptığı her şey çok güzel arkadaşlar bence. Çok tatlı bir köpek. Bakın arkadaşlar. Hav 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 hav. Biliyorsunuz Merkür diye bir köpeğim vardı. Onun aynısından bir tane buldum ama cuma hediyesi için bunu yaptım. Cuma günü her gün bir hediye gelir arkadaşlar. Toca Boca'm cuma gününü çok seviyor galiba. Ondan böyle bir şey yapmış arkadaşlar. Şimdi hemen koyalım. Cinsiyeti hangi olacak? Ya ben diyorum kız yani. Tahminim bu. Erkek çıkarsa erkek adlı bir şey koyacağım. İse o değerleri çıkarsa şey koyarız artık. Kız çıkarsa da aklımda bir sürü isim var, onlardan koyarız. Şimdi arkadaşlar gel bakalım. Şimdi kankam bekleyeceğiz. Ding dong. Geldiler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kardeşi Eflin'le de gelmiştir kesinlikle. Eflin. Hadi arkadaşlar böyle gidelim. Merhaba kanka. Merhaba. Ya minik köpeğini görmek istiyorum abla. Hemen koş git al. Oo, çok tatlı, çok tatlı. Yavru bu. Abla bu yavru. Evet Eflin, çok yavru. Birazcık bana ver ya. Çok yavru minicik. Evet minicik, çok tatlı değil mi? Biliyorum çok tatlı. Ay, biliyorum çok tatlı. Biliyorum çok tatlı değil mi? Sevesim geliyor. Şunu çıkartabiliyor muyum? Şapkayı çıkart. Böyle çıkıyor. Ay çok tatlı, bence şapkayla daha tatlı duruyor. Evet bence de. Şimdi onun cinsiyetini ben biliyorum. Ben de biliyorum. Söylemek istiyorum ama söylemeyeceğim. Evet sen git Simple Jimble'la oyna. Aa, Simple Jimble. Simple Jimble'lara bayılır arkadaşlar. Hemen hemen gitti. Arkadaşlar ben bir su içeyim bence. <laughs> Çünkü çok şey oldum.
Heyecanlandım. Evet arkadaşlar. Bir dakika. O zaman ben gidiyorum. Evet hadi bakalım. Ben kendi ellerimle seni götüreyim bari. Oha ya kanka. Oha denilmez ona. Tamam. Git içeri hadi. Tamam ya çıkacağım. Evet. Birazcık seni süsleyelim bence. Bunun hali böyle şeyini de bırak şunu tak. Arkadaşlar çok çirkin olur bence, ben bunu takayım. Uy alamıyorum ki Noel Baba şeyini. Evet. Şey sen tak bunu. Simple Simple'dan sıkıldım. Tamam. O zaman yeni koy. Evet. Uy, uy. Evet. Şu an şu kadarcık şey yaptık. Birazcık daha süsleme yapacağız. Evet arkadaşlar süslemeler tam oldu. Her yer böyle oldu arkadaşlar. Şimdi al bakalım. Gelecek birazdan, tamam mı? Tamam bekliyorum. Birlikte patlatacağız ama ilk önce onun gelmesini. Dur. Ya ikide bir dur diyorsun. Ya da durma. Ne yapacağız? Ya durma durma, hiçbir şey söylemeyeceğim sana. Ya ikide bir kavga mı edeceğim sana ya? Eflin sus. Allah rızası için. Tamam hadi. Fazla kavga etmiyoruz zaten. Arada bir. Olsun hadi. Şimdi gelecek mi acaba? Gel. Dur camdan sesleneyim. Gelebilirsin Lisa. Tamam. Geldim. Şimdi bakalım. Şimdi ben kız diyorum. Patlatabilirsiniz. Erkek. Evet. Cinsiyet erkek. Çok tatlı.
Ben bunun adını Doruk koyuyorum. Doruk. Bence güzel bir isim. Doruk. Ben çok güzel bir isim. Ben çok sevindim ya. Tamam o zaman bir videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Ben de bir tanesini patlatayım bari. Doruk için mavisini patlatacağım. Ay pembesini patlattım. Yes! Çok güzeller arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hepinize bay bay.